Mesela bir incir ağacını ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu konulara çok ağırlık vermiş risalelerde. Dehşet bir şey. Vallahi benim elime bir santim fırsat geçse Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bütün eserlerini ilkokuldan üniversiteye kadar okumayı mecbur eden ders haline getiririm. Sen göresin imanın ne olduğunu. İman risaleler. Devlet Müslüman olduğu gün veya İslam Türkiye'de devlet olduğu gün bütün okullarda okutulacak tek kitap bu olacaktır. Bak göreceksiniz yani. Risaleler, Risale-i Nur, Nur Risaleler. Vallahi dehşettir. Biz bunlarla büyüdük. Talebeliğimizde bu risaleleri, Haşir Risalesi, Ramazan Risalesi, Rızık Risalesi, İhlas Risalesi. Adam insanın beyninden bütün varlığına yayılan bir damar hareketi gibi oluyor. İman hareketi.